Hayal edin, dünyada artık sınırlar yok, pasaportlar, bayraklar, ordular, hepsi tarihe karışmış. İnsanlık tek bir imparatorluğun altında birleşmiş. Tek bir lider, tek bir yasa, tek bir düzen. Ama bu düzen gerçekten bir barış düzeni mi olurdu yoksa büyük bir sessizlik mi? Bir zamanlar savaşlarla bölünmüş insanlık sonunda tek bir yönetimle birleşseydi belki açlık biter, kaynak savaşları son bulurdu. Petrol, altın, toprak artık paylaşılmazdı. Bilim insanları yarışmaz, birlikte çalışırdı. Uzay keşfi, tıp, yapay zeka, tüm insanlık aynı hedef için el ele verirdi. Bir düşünün, birleşmiş bir dünya, ortak bir dil, ortak bir ekonomi. Tüm gezegen dev bir şehir gibi yönetilse, belki fakirlik, sınır çatışmaları, ırkçılık gibi kavramlar tarih olurdu. Dünya gerçekten bir medeniyet haline gelirdi. Ama güç tek elde toplandığında özgürlük ne kadar yaşayabilir? Bir imparatorluk ne kadar büyük olursa onu yönetenlerin hatası da o kadar yıkıcı olur. Tek bir liderin kararı milyarlarca insanın kaderini değiştirebilir. Tek bir yasaya karşı gelmek artık vatana ihanet değil, dünyaya ihanet sayılırdı. Birleşmiş bir dünya bir yandan barışın sembolü olurken diğer yandan bireyselliğin sonunu getirebilirdi. Farklı diller, kültürler, inançlar zamanla tek bir kimliğe dönüşürdü. Renk, geleneklerin, fikirlerin çeşitliliği kaybolurdu. Dünya bir olurdu ama insanlar birbirine benzer hale gelirdi ve belki de en büyük tehlike şu olurdu. Bir isyan artık bir ülkeyi değil, bütün dünyayı sarsardı. Bir hata, bir savaş değil, küresel bir felaket doğururdu. Yine de belki böyle bir dünyada insanlık gerçekten kendi iç kavgalarını aşar, enerjisini yıldızlara yönlendirirdi. Artık dünya vatandaşı olmak sadece bir hayal değil, bir kimlik olurdu. Belki Mars'ta koloni kuran insanlar artık bayrak değil, yalnızca insanlık adına hareket ederdi. Dünya tek bir imparatorluk olsaydı barış hüküm sürebilirdi. Ama bu barış sessizliğin barışı mı olurdu yoksa insanlığın zirvesi mi? Cevabı insanın güce karşı olan tutkusunda gizli. Çünkü insanlık tarih boyunca bir şeyi kanıtladı. Birlik her zaman güç getirir. Ama güç her zaman bir bedel ister.